Selamlar, ben Kovken Artan Özdemir. Düzceliyim, Çerkezim, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Yaklaşık iki senedir Kafkas Vakfı'nın aktif bir üyesiyim. Bu Ulusal Ajans ve Erasmus Plus birlikteliğindeki projeden Kafkas Vakfı sayesinde haberim oldu. Başvuru yaptım ve başvurum kabul edildi. Buraya farklı gruplar halinde geldik ve burada Drau'da buluştuk. Burada Drau'da katledilen insanlarımızı andık. Kültürümüzü daha iyi öğrendik. Hem doğanın tadını çıkarırken hem daha fazla bilgi sahibi olduk. Bu proje için Kafkas Vakfı'na, Ulusal Ajans'a, Erasmus Plus'a gerçekten teşekkür ediyorum. Bizim için güzel bir deneyimdi. Tren yolculuğu yaptık Interrail ile. O yolculuklarımız çok güzeldi. Dediğim gibi teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar, ben Ahmet Emin Mumcu. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün biraz e, Kafkas Vakfı'nın Ulusal Ajans desteğiyle bize sağladığı bu maceranın detaylarından bahsedeceğim. Aslında ben Kafkasyalı değilim e, ama bu projeyi internette gördüğümde çok heyecanlandım. Çünkü on sekiz yaşımda bu e, projeyi bir fırsat bilerek e, bu mekanları gezmek gerçekten beni çok heyecanlandırmıştı. Ondan sonrasında başvurumu yapıp seçildiğimde de çok mutlu oldum. Ee, ardından buraya gruplar şeklinde geldik. İlk önce Macaristan'a gittik ve Macaristan'da e, hep birlikte yaklaşık olarak otuz kişi bir araya gelerek e, bu Drau bölgesine e, Ulusal Ajans'ın bize sağladığı Interrail bileti sayesinde tren yolculuklarıyla birlikte seyahat ettik. E, bu tren yolculuklarının her biri gerçekten çok güzeldi. E, ve Avrupa Birliği'nin Erasmus Plus Komisyonu'nun bize sağladığı hibe ile birlikte bize burada gerçekten çok yardımcı olan organizatörlere çok teşekkür ediyorum. Kafkasyalı olmamama rağmen bu kültürel macerada edindiğim bilgiler gerçekten benim için çok kıymetli. O yüzden tekrardan Ulusal Ajansı ve Avrupa Birliği'ne teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ali Aral. İstanbul'dan geldim. Üsküdar'da lise son sınıftayım. Ee, Şavşatlıyım, Güney Kafkasyalıyım. Ee, Türkiye'nin birçok bölgesinden e, Drau'ya geldik. Burada Drau katliamının izlerine tanıklık ettik. Ee, bunun için, bu imkanları bize sağladığı için Ulusal Ajans'a ve Kafkas Vakfı'na teşekkür ediyorum. Ee, buralara gelirken birçok ülkeden geçip geldik. Bu ülkelere yolculuğun ulaşımını trenle sağladık. Trenle gezmek çok keyifliydi. Onun için tekrar vakıfa ve Ulusal Ajans'a teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Garden Enis Canberk Doğan. Ee, Kahramanmaraş Göksun Fındık Köyü'ndenim. Kabardeyim, Çerkezim. Ee, şu an Ankara'da Çankaya Üniversitesi'nde İngilizce İşletme okuyorum. Aynı zamanda Ankara Çerkez Derneği Gençlik Komisyonu Başkanıyım.
Bu projeyi geçen sene, geçen sene öğrendim ve bu proje hakkında o süreçte detaylı bilgi edindim. Kafkas Vakfı'nın bu projesi sayesinde bu konuyu derinlemesine araştırdım ve atalarımın yaşadıklarını, o soykırımı iyice anlama fırsatı buldum. Bu yüzden Kafkas Vakfı'na, Ulusal Ajans'a bu projeyi finanse ettiği için Avrupa Birliği'ne teşekkür ederim. Burada farklı milletlerden arkadaşlarımızla güzel bir kaynaşma yaşadık. Kültürel farklılıklarımızı, benzerliklerimizi karşılaştırdık ve kültürel çeşitlilik edindik. Bu yüzden de tekrardan herkese teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Rümeysa Çekmez. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Arapça Mütercim Tercümanlık bölümündeyim. Karaçaylıyım. İlk olarak e, Drau hakkında hiçbir bilgim yoktu bu e, Kafkasya okumalarından önce. E, sonrasında böyle bir proje ortaya çıkacağını söyledikleri zaman e, çok sevindim ve çok ilgi duydum. Çünkü e, atalarımın, dedelerimin e, bu katliamda vefat ettiklerini biliyorum. E, sonrasında bu Ulusal Ajans ve e, Avrupa Birliği İşbirliği'nde bu projeye e, katılmış olmak beni çok onur duydu. E, onur duydum yani bu konuda. E, bir mihmandar olarak burada e, Çerkez ya da Çerkez olmayan arkadaşlarımız var. Onların e, bu e, doğaya, e, bu anlara e, ilgi duymaları ve onları izlemek beni çok mutlu etti. Buraya gelerek dedelerimizin anılarını canlandırdık, hatıra, hatıralarını dinledik. Benim için çok keyifli ve değerli bir geziydi. O yüzden herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Merhaba, Havatır Yavuz Selim Bozar ben. Uzun Yaylalıyım, Çerkesim. Boğaziçi Üniversitesi'nde matematik bölümünde okuyorum. Kafkas Vakfı'na son bir, bir buçuk yıldır katılıyorum. Gerek okumalara, gerek okuma dışı programlarına. Böyle bir etkinliğin olacağını Kafkas Vakfı'na gidip gelirken öğrendim açıkçası. Ee, ve ilk bir yurt dışına gidiyor olmak hem benim çok ilgimi çekti hem de bu yurt dışını bir tane tarih hafızasıyla birleştirmek gerçekten çok güzel oldu. Şu an Drau şehrindeyiz. Buraya Macaristan'dan birçok tren yolculuğuyla geldik. Hepsi birbirinden heyecanlı ve keyifliydi. Burada Kafkasya'nın birçok milletinden insanla beraberiz. Karaçaylar var aramızda, Abazalar var, Çerkesler var. Ben de bunlardan biriyim. Ee, gerek Türkiye'den Kafkasyalılıkla pek ilgisi olmayan ancak yine de bu proje için aramızda olan arkadaşlarımız var. Bayağı kültürel bir yapımız var şu anda. Birçok kültürden insan burada. Drau şehri şu anda son derece güzel. Dağlar görüyorsunuz zaten. Gerçekten insanın içini açan bir yapısı var. Burada Drau Nehri geçiyor. Drau Nehri'nde yedi bin tane Kuzey Kafkasyalı'nın hayatını kaybettiği trajediyi anmak için geldik temelde buraya. Böyle bir projeye katılım gösterdiğim için çok memnunum. Gerek Kafkas Vakfı'na, gerek Ulusal Ajans'a teşekkürlerimi sunuyorum bundan ötürü.
Merhaba, ben Esra Atıcı. İstanbul'dan geliyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi birinci sınıf işletme öğrencisiyim. Ee, Adanalıyım, Kafkas'ım ve Çerkez'im. Ee, Kafkas Vakfı'nın etkinliklerine katılmaktayım ve bu sayede de e, bu Erasmus Plus projesinden haberdar oldum. Daha sonra başvuru süreçleri başladı ve başvurum kabul edildi. E, farklı gruplarla tren yolculuğuyla e, Drau'ya geldik. Şu anda Drau'dayız. E, Drau katliamını burada öğreniyoruz. Sadece türe-, turiste, turistik olarak değil, kültürel ve tarihi olarak da bilgiler kazanıyoruz. E, atalarımızın yaşadıklarını burada görmek, bunu hissetmek gerçekten çok önemli bir duygu bizim için. Bu yüzden Kafkas Vakfı'na, Ulusal Ajans'a, e, Avrupa Birliği'ne gerçekten çok teşekkür ediyorum. on sekiz yaşında böyle bir deneyim kazanmak gerçekten çok önemli bir şey. Bir daha böyle bir deneyim kazanabilecek miyim gerçekten bilmiyorum. O yüzden çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Merhaba, benim adım Esma Nur Elif Güleç, on sekiz yaşındayım. Ee, Bursa'dan katılıyorum. Bu projeden Bursa Birleşik Kafkasya Derneği aracılığıyla haberdar oldum. Ve ilk duyduğum andan beri buraya gelmeyi böyle çok istedim açıkçası. Ee, yolculuğumuz Macaristan'da başladı. Macaristan'dan trenle, e, Drau'ya geldik, Avusturya'ya geldik. Burada diğer ekip arkadaşlarımızla da buluştuk. Hep birlikte Drau'dan hareket etmeye başladık. Ee, buraya gelme amacımız Drau katliamını anmaktı. Ee, ama bunun yanında çok güzel arkadaşlıklar ve Çerkes kültürüyle ilgili, katliamla ilgili bir sürü bilgiler öğrendik. Ee, şu an bir Erasmus Plus projesinde olduğum için, A B projesinde olduğum için çok mutluyum. Onun dışında, e, Drau Nehri'nin kenarına gittiğimizde, yolculuğumuzun asıl amacı olan, Drau Nehri'nin kenarına gittiğimizde hepimizde yoğun manevi bir his vardı. Herkes o an hissediyordu yani atalarımızın buradan geçtiğini. Çok güzel bir atmosferdi. Hem hüzünlü hem de buraya geldiğimiz için mutluyduk yani. Ee, şu an her şey güzel gidiyor. Bu, buradaki Drau halkı bizi çok güzel karşıladı. Çünkü söylediklerine göre çocukluklarından beri işte bu, bu hikayeyle bu-, büyümüşler. İşte önceden Kafkaslar onların arkadaşıymış köyden, a-, e, komşularıymış falan. O yüzden bizi çok saygıyla ve samimiyetle karşıladılar. Böyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Hepimiz çok mutlu olduk ve biz de onlara böyle, onlar verdikçe biz de onlara sevgi vermeye başladık. Herkes bize saygı gösteriyor. Biz de elimizden geldiğince onlara. Ee, böyle bu şekilde çok mutluyum ben <laughs> kendi adıma konuşmak gerekirse. Buraları gördüğüm için, ilk defa yurt dışına çıktığım için ve bu hani bu projenin gerçekten diğer yurt dışı projelerinden daha özel olduğunu düşünüyorum. Burada bir ilk olarak Drau'ya geldiğimiz için çok mutluyum. Çok kendimle de gurur duyuyorum, ekibimle de gurur duyuyorum. Ee, Kafkas Vakfı'na, mihmandarlarımıza, bizimle şimdiye kadar ilgilenen herkese, Erasmus Plus'a ve Avrupa Birliği'ne <laughs> teşekkür ediyorum.